Evet arkadaşlar, bugün videomuzda YouTuber oluyorum.
30 saniye. Son 30 saniye kala yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hızlıca hızlı bir şekilde. Tamam. Son 33 saniyemiz kaldı. O yüzden yapmaya başlıyorum.
Ezik bir YouTuber'ım.
Şimdi arkadaşlar tabanına kum yapacağım. Çünkü kumlar çöküyor bildiğiniz gibi.
Ben önceden dizi anlamıştım.
Böyle şuraya kum koyuyorum. Tamam. Kumu da atmam lazım.
Bir oyuna girdim.
Son 20 saniye. Son bir kum daha versene. Son bir kum daha.
Bakayım bu.
Hadi. Hadi.
Oha, 16 K para
Aa! Yemin ederim tamam. Şöyle burayı da böyle yaptım. Sonra şöyle yaptım. Köşe yaptım. Birinci yaptım ve tamam.
şeyim var.
Kalemiz hazır. Vallahi tam 3 saniyemiz kalmıştı arkadaşlar. İşte bu.
Gelin lan buraya, gelin lan buraya oğlum. Bu sefer ben kazanacağım. Bunun kazanı ben olacağım ve ben eziyet çektireceğim onlara lan oğlum. Bu sefer benden yana o ChatGPT'ye, helal lan ChatGPT'ye, yapay zekaya.
Ya bu ne?
Geberin lan, geberin lan, geberin lan. Çok az kaldı hadi. Çok az saniyemde kaldı ama o da var. Hadi bunlar da öldü mü işim bitti demektir. Yes be, yes.
Tamam, bu kolay, bu orta, bu da basit. Şöyle kolaydı, tamam, 20 saniye tamam, bir şey biraz daha sonra tamamdır, bitti.
Güzel.
Lan ben bir de bunları tamamlayacaktım, Allah kahretmesin. Tamam, bunu bitiririz, tamam şöyle hızlıca yapalım. Tamam, bunu da bitirelim.
Ya çok kötü.
Vallahi son geldim. Bunları şöyle hop zıpla şöyle. Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Yapmam lazım, bir daha yapmam lazım. Hayır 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 hayır, tamam.
Çok iyi.
Zıpladım, zıpladım ve tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bu sefer hepimiz görevlerimizi başarıyla yaptık. Gerçekten Adem Ahmet, sizi tebrik ediyorum beyler. Helal olsun.
Rica ediyorum. Teşekkürler, rica ederim.
Evet. Evet, kendini de tebrik ediyorum.
Oh.
Gerçekten güzel bir kale yaptığını düşünüyorum. Ben 2 dakikada topladım, bir de üstüne kale yaptım. Vallahi insan son dakika yapabiliyormuş arkadaşlar. Evet, haydi bakalım, şimdi bize yeni görevler ver.
Oha, ne kadar geldi?
Evet yapay zeka, tüm görevleri başarıyla tamamladık.
Oha. Ne?
Şimdi bize yeni görevler vermeni istiyorum.
11, 12 daha 15.
Yapay zeka lan duymuyor. Yapay zeka. Aa, tabii herkes. Alo yapay zeka, merhaba merhaba. Bozuldu arkadaşlar, durun.
Harika, süper iş çıkarmışsınız.
Ya.
Şimdi yeni görevler geliyor. Emirhan, senin görevin 3 dakika içinde bir devasa yapay maymun yapmak. Yapıyı yaratıcı modda yapabilirsin ama detaylı ve gerçekçi olsun. Ahmet, senin görevin 3 dakika içinde bir dev pizza yapmak.
Tamam.
Malzemeleri seçebilirsin ama pizza büyük ve dikkat çekici olmalı.
Oo. Oo.
Adem, senin görevin 3 dakika içinde 10 tane Enderman bulup hepsini öldürmek. Ama dikkat et, her 10 hemen saldırıyorlar.
Ne?
Strateji gerekiyor. Zaman başladı. Hadi bakalım 3 dakikada neler yapabileceksin?
Abi bu yapay zekanın Adem'e garezi var. Gerçekten Adem'e garezi var ya. Ulan en sonra Adem'e geldi ya. Vallahi ben yaratıcılık modda olacağım. Ahmet arkadaşlar eşyalarını önceden seçecek. Daha sonra hayatta kalmaya geçip pizza yapacak. Adem o sırada Adem hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geldik. Vallahi ben yaratıcılıktayım. Ahmet de eşyalarını seçti, şu anda hayatta kalmada enayi. Ne oldu, ne oldu?
Şaka yaptım, bu bende vardı.
Tamam işte bana ya. Sana şöyle bir end portalı.
End portalı tüküreyim. Benim kazancım ne? Ben senin ceza çekmeni istiyorum. Tövbe tövbe.
Evet, evde bakalım kaç lira.
Neyse gel buraya gel. Vallahi üzüldüm ya. Çünkü bu yapay zekanın sana gerçekten garezi var. O yüzden sana portalı hazırlıyorum.
Artık gidersin. Enderman mi öldürürsün? Ölür müsün? Vallahi o kadarını bilmiyorum. Şimdi sana bak, Ender gözleri de koyuyorum. Kılıç da vereyim mi lan sana?
Ne?
Olur.
Yok, o kadar yoktur. Yanlış mı oldu?
Olur oğlum, hayvan benimki.
Hop şöyle. Al sana end portalı.
Ben de bu var.
Sana şatafatlı. Sana bak, gittim özel bir end portalı oluşturdum oğlum. Daha ne istiyorsun? Nasıl ya?
Yapacağız ya.
Gir bakayım. Dur bakayım, ben seni sokarım. Ne oldu? Lan lan gitti vallahi Ahmet. Gitti ya vallahi arkadaşlar, işte ben böyle portal kurarım. Neyse hadi bakalım, o zaman 3 dakika süremiz başladı.
Ne?
Vallahi başlattım çünkü arkadaşlar Adem de gitti.
Ne?
Hakikaten şimdi dev bir maymun yapacağız.
5 mi?
O yüzden bize beton lazım.
Ben onu ne kadar kazayım?
Maymun dediğimiz şöyle alıp şöyle şunu da alalım.
Çok belli lan.
Elimize de muz olsun, muzumuz sapı da olsun. Tamamdır, direkt başlıyoruz. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar şimdi dev maymun dediğime göre bak bu maymunumuzun ayakları olacak.
Ama bu ne lan?
Şöyle güzel bir ayak olacak. Şöyle garip eklemlerini de koyacağım. Burada acaba kestirme. Oğlum o nasıl pizza lan? Lan kare pizza mı olur?
Oğlum olur lan.
Ya Allah kahretmesin, hile.
Ne?
Hile hurdayla yapıyor. Ne Minecraft pizzası ya? O bildiğin ya, tövbe tövbe, o ne ya?
Evet.
Neyse ben arkadaşlar dev bir maymun yapacağım. Hadi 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 hadi. Hadi la oğlum, 2 dakikamız kaldı. Benim anlamadım, Adem yapabilecek mi 2 dakika içinde? 10 tane Enderman nasıl öldürecek? Oğlum ben bu enayiyi kılıçla vermedim. <laughs> Ya vallahi billahi ayva yiyecek de haberi yok ya. Evet, devasa bir maymun yap dedi.
Ya hadi ya.
Bence gayet devasa oluyor arkadaşlar şu anlık.
Konuştun, tamam tamam.
Şöyle hızlıca yapalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Vallahi 1 dakika 50 saniyemiz kaldı.
Ya tamam.
Tamam, şimdi kafasını yapmaya başlayabilirim. Şimdi burası da kafası olacak şöyle. Çok iyi. Şöyle kafasını yapıyoruz. Abo hadi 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 hadi. Hadi bas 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 bas. Bas Emirhan bas. Bas Emirhan. La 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 li bom Galatasaray la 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 li lo.
Ne Wi-Fi mi? İnternet geldi bana.
Hadi tamam, çok iyi, kafası da hazır. Şimdi gözlerini yapacağız arkadaşlar. Şöyle tatlı gözleri olsun. He, tamam, çok güzel, gözlerini hazırladık. Şöyle ağzını yapalım. Tamam, çok iyi. Ellerini yapalım. Şöyle muz tutsun arkadaşlar. Bir dakika oğlum, muz bile yapıyorum. Ben daha ne yapayım arkadaşlar Allah aşkına ya.
50.000 aboneye geçince yeni video.
Şuna bakın, muz yaptım. Muzun tutulur mu artık? He? Bir dakikamız kaldı. Vallahi bir dakikamız kaldı.
Şimdi geçtik bile.
Oğlum Adem'e ışınlanıp yardım mı etsem lan?
Yeni videoya.
Neyse bana ne ya vallahi arkadaşlar, ne yapıyorsa yapsın. Adem. Adem demişim. Ahmet ne yapıyorsun lan? Bakayım bir pizzana. Dur bakayım.
Yemin ederim çok zor, yemin ederim çok zor.
Son 45 saniye, 45 saniye. Vallahi 45 saniye.
Ne kablolar mı?
Hadi. Arkadaşlar izleyin. İzleyin sadece.
Ya kablolar mı?
Hadi hadi. Hadi zamanın gidiyor. Patlama.
Hayır.
Tamam lan, hasar vermeyenden yaptım. Allah şöyle maymunumuzun kafasını da dolduralım. İçine beyin koymaya gerek yok. Beyinsiz kalsın. Ne oluyor? Ne yapıyor Ahmet? Ne diyor? Ne yapıyor? Dur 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 dur, ne var? Son 20 saniye. 20.
Lan.
Aa, maymunumuz bitti.
Lan bırak sen de. Bırak beni, aptal özür dilerim. Evet, böyle bir şey olur mu? Yapay zeka gerizekalı zeka, gerizekalı, yapay zeka seni yapan gerizekalı oğlum, seni yapan gerizekalı zeka. Ya tövbe estağfurullah. Abi ben gidiyorum ya vallahi vallahi yok ya yok, ben ikinci kaybetmişim yok ya vallahi.
Görüşürüz ya. Lan nasıl ya? Burada bile çok iyi ya.
Ve arkadaşlar son 4 saniye kaldı. Bakın görüyorsunuz son 1 ve 0.
Ve yeni oyun açılıyor.
Vallahi bitti arkadaşlar. Ve Ahmet, ooo, helal lan Ahmet.
Ya ya.
Bir de açılmıyormuş.
Vallahi devasa bir pizza yapmışsın gerçekten. Ben de devasa bir maymun yaptım.
Açılmadan.
Ve elinde muz bile tutuyor oğlum maymun bak. Bence güzel. Ulan şunlar saça bak. Acaba Adem yaptım en çok onu merak ediyorum. Bir Adem gelsin.
Beni de
Oğlum ne oluyor? Saat çalıyor. Evet, Adem'in de ifadesini alacağız arkadaşlar. Anam Adem.
Bu yapay zeka Allah belasını versin.
Yapamadın mı?
Ahmet lan geri çok kötü. Emirhan bu ne?
Ona yapay zeka karar verecek.
Bu.
Ona yapay zeka karar verecek. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. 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 Öldü vallahi, bir de yapay zekadan ceza verecek arkadaşlar. Neyse hadi gidelim şu yapay zekacıkla bir konuşalım bakalım nasıl bir cezalar verecek. Evet, yapay zekamızın yanına geldik. Şimdi soralım bakalım. Evet yapay zeka, Adem yine görevini yapamadı maalesef. Ben ve Ahmet görevimizi başarıyla yaptık. Adem'e nasıl bir ceza verelim sence? Bakalım.
Aa, Adem yine zorlanmış. O zaman ceza zamanı. Adem'e ceza olarak büyük bir su tuzağı yapabiliriz. Ama biraz daha yaratıcı olalım. Öncelikle bir çukur kazıyoruz.
Tamam.
İçine su dolduruyoruz ve üstüne büyük bir kristal kule inşa ediyoruz.
Hey.
Sonra Adem o suyun içinde hapsoluyor ve çıkana kadar sürekli suda kalıyor.
Evet ya, ben videonun sonuna gelmiştik.
Hem eğlenceli hem de biraz zorlayıcı olur.
Ve
Vallahi öyle.
Ne dersiniz? Hazır mısınız cezaya?
görüşürüz.
Evet.